Eh hadi bakalım. Zor da olsa sonunda abini ikna ettik.
Ettik etmesine de böyle işleri yarına bırakmaya gelmez anne.
Nasıl yani? O ne demek oluyor? Anlayamadım.
Ay anlamayacak ne var anne bunda? Koskoca bir gün. Az zaman mı? Ya bir günde kız abimden soğursa ya da abim telefon açmaktan vazgeçerse? Yani Mazhar bu. Geçer geçer. Olamaz mı yani bütün bunlar?
Heh, açtın gene o şom ağzını. Bak şimdi içime bir kurt düştü. Hay Allah. E peki ne yapacağız?
Ne yapalım biliyor musun? Bence biz bu işi oldu bittiye getirelim. Yarın akşam getireceğiz dedik ya, bu akşamdan alıp götürelim Reyhan yengemi. Nasıl fikir ama?
Ama Mazhar bizi yarın akşam bekliyor.
Aman canım, sen yarın akşam anlamışsın, biz bu akşam demiştik aslında deriz. Ne olacak?
Ah, yer mi kız?
Aman canım, yer tabii.
Bak ama bu plan tutmazsa sonra sorarım ben sana.
Sen merak etme, tutar. Ama sonradan çok pişman oldu Reyhancığım, inan bana yani.
<laughs> Fincanları unutmuşum. <laughs>
<laughs> Şimdi de senden özür dilemek için evine davet ediyor bu gece. Gideriz değil mi?
Aa, hayır ben gitmem. Özür dileyecekse o buraya gelir değil mi ama?
Yani haklısın ama o da gelecekti. Yani gelmeyi düşündü. Fakat e, seni rahatsız etmek istemedi. Çok düşüncelidir abi.
Ay, hiç fark etmezdi vallahi.
Ya?
Yani ben rahatsız edilmekten rahatsız olmam ki.
Orası da öyle tabii.
Tamam peki. Mazhar Bey önce telefon açıp benden bir özür dilesin. Sonra da evine gideriz.
Tamam. Sen öyle istiyorsan öyle olsun. Ama sen bu aralar sakın evden çıkma Reyhancığım. Çünkü ben hissediyorum bu aralar sanki abim seni arayacak. Ya.
<laughs> Peki özür dilerken genellikle nasıl özür diler? Yani e, nelerden bahseder? Nelerden hoşlanır değil mi ama? Önceden bileyim diye soruyorum.
Oo, Firdevs Hanım. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi görünce daha iyi olduk tabii. Ee, bir telefon edebilir miyim? Yani siz edebilir misiniz rica etsem?
Ya, affedersiniz Firdevs Hanım ama ne deyip durduğunuzu pek anlayabilmiş değilim. Yani bu telefonu siz mi edeceksiniz, ben mi edeceğim?
Bakın şimdi siz benim abimsiniz.
Elhamdülillah siz de benim bacım sayılırsınız. Ne yapalım?
Yani numaradan abimmiş gibi davranacaksınız. Anladınız değil mi?
Ha, anlamadım.
Canım bunu anlamayacak bir şey yok. Şimdi birlikte bir telefon numarası çevireceğiz. Reyhan diye bir kız açacak. Siz de abimmiş gibi ondan özür dileyeceksiniz.
Evet.
Bu arada adınız da Mazhar.
Canım tabii ki bu kadarını becerebiliriz canım.
Harika, o zaman yapalım.
Yapalım.
Alo, buyurun.
Ee, alo, ee, Rihan Hanım'la mı görüşüyorum?
Evet, ben Reyhan, buyurun.
Ee, Rihan Hanım, ee, bilin bakayım ben kimim?
Ee, <laughs> pardon, sesinizi çıkartamadım. Ama sesiniz bir telefon sapığına benziyor.
Ee, Rihan Hanım, iyi düşünün bakayım canım, önce bir iyi düşünün. Ee, neyse Rihan Hanım, boş verin. Şimdi ben sizi daha fazla yormayayım. Ee, benim adım e, Masfar.
Kim?
Ma Maskar.
Ne?
E, Mas, Mazhar. Mazhar benim adım.
Ay Mazhar Bey, siz misiniz?
Ee, Rihan Hanım, ben e, geçen gün size bir e, cahillik ettiydim e, karşı. E, kusura kalmayın diyecektim.
Ay, yani benden özür mü diliyorsunuz?
Ha! Özür diliyorum, kabul ettin mi?
Ay ediyorum Mazhar Bey. <laughs> Sağ olun. Çok kibar ve düşüncelisiniz. Ee, ama yağmur hatları ıslattığı için e, galiba sesiniz biraz değişik geliyor.
Ha, ben de onu diyecektim. Şimdi bu yağmurlu havalarda benim sesim biraz değişir. Ondan sonra e, ben en iyisi bu telefonu daha fazla meşgul etmeyeyim. Çünkü her an bir sipariş gelip... E, ben telefonu kapatıyorum. Hoşça kalın Rihan Hanım.
E, kapatın. E, kapatmayın. E, e, kapatın o zaman.
Nasıl, iyi konuştum değil mi? Oldu mu?
Oldu. Yani olmuştur inşallah.
Ya, Lollop.
Ee, sarı ver.
Tabii. Buyurun.
Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş, el alem utansın o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma, görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş, el alem.